Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, yine bugün size görselde görmüş olduğunuz tığ işi modeli anlatmaya çalışacağım. Bakın üç milimlik bir tığ kullandım. İpim ise Alize Cotton Gold. Hemen renk numarasını da şöyle göstereyim sizlere. Evet, zincirimiz ikinin katları şeklinde olsun ve biraz böyle gevşek gevşek çekelim arkadaşlar. Zincir işi modellerde altta çekmiş olduğumuz zincir gayet gevşek olması gerekiyor. Evet, şöyle bir miktar sizlere gösterecek kadar çektim. Şurada hemen bir yanına geçiyorum ve sık iğne yapıyorum. Zeminde tam üç sıra sık iğne yapacağız arkadaşlarım. Buraya gideceğiz. Buradan sonra tekrar dönüş. Toplamda üç sıra sık iğne olacak. Buraya kadar gelelim. Bir sıra sık iğnemi yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve yukarı çıktım. İkinci sıra sık iğnemizi de yapalım. Şuraya kadar. Şimdi tekrar bir zincir çekip bakın bir, iki, üçüncü sıramızı da sık iğne yapıyoruz. Evet. Bu şekilde bir, iki, üç sıra single crochet. Bir tane zincirimi çektim, dönüyorum. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Burada birinciye şöyle buraya bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanına geçtim. Bakın buradan bir tane aldık, bekledik. Hemen aynı hizada altına indik. Beklettik. Hemen aynı hizada altına indik. Üçünü birlikte böyle topladık. Bir yanına geçtiğimizde bir tane sık iğne, bir yanına bakın aldım, bekledim. Bir altına geçtim. Yine buranın bir altına geçtim.
Üçünü birlikte çekerek topladım. Yanına bir tane sık iğne yaptım. Bakın. Bekledim. Bir altına, bir tane daha altına üç kez ip çıkardık ve üçünü beraber topladık. Yanına geçtim. Bir sık iğne yaptım. Çok basit bakın. Önce buradan, sonra bir altından, sonra da onun bir altından şeklinde üç tane ip çıkarıp hepsini beraber topluyoruz. Bir sık iğne. Daha seyrek yapmak isterseniz araya iki sık iğne de koyabilirsiniz ama bu şekilde de çok hoş durdu. Bakın bir altından, en alttan üç tane aldım ve topladım. Hemen yanına bir sık iğne yaptım. Aldım, aldım, aldım. Üçünü beraber topladım. Hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıp, ben saymadan zincirleri yaptım. Dönebilirsiniz. Şimdi döndük. Tekrar üç sıra single crochet sık iğne. Çok fazla yabancı takipçim var arkadaşlar. Hatta kanalımın yüzde doksanı yabancı diyebilirim. Biz bunları görüyoruz istatistiklerden. O nedenle bazen kavramların İngilizcesini de öğrenip söylemeye çalışıyorum. Evet. Sık iğne. bir, iki, üç sıra single crochet yaptık, geldik. Döndük. Şuraya bir tane sık iğne de yapabilirsiniz. Bakın hemen üstünü üst hizasına gelecek şekilde yapacağız. bir, altı geçtik. iki, altı geçtik. üç çıkardık. Üçünü beraber topladık. Evet, yanına bir tane sık iğne.
Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Ya da isterseniz iki tane modelin ortasına da ayarlayabilirsiniz. Sorun değil arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız o şekilde. Evet, bir sık iğnemizi yaptık. Şimdi diğer modeli koyuyoruz bakın. Aldık. Altı geçiyorum. Yine aldım. Alta geçtim. Yine üç tane. Bakın aldık. Hepsini birlikte topladık. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar buraya geçtim. Aldım. Bir alta geçiyorum. iki, üç. Bir sık iğne yanına. Aldım ve aldım. Üçünü bir topladım. Yanına bir tane sık iğne. Evet, şöyle iki tane sık iğne yaparak böyle bir güzellik ortaya çıkıyor arkadaşlarım. Bakın arkası da çok hoş. Rahatlıkla arkası da kullanılabilir. Bana göre çok güzel gözüküyor. Ön kısmı da bu şekilde ve iki aşamadan oluşuyor. Arkadaşlar çok güzel bebek battaniyesi olur. Bebek hırkaları, bebek yelekleri, büyükler için yelekler, hırkalar, her şey olur bu modelden. Çok kibar, yapımı da son derece kolay. Gerisi artık sizin hayal dünyanıza kalmış. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.